Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun. Buyurun, coğrafi
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yıllardır pidemizi üretiyorduk. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin coğrafi işaret desteğiyle pidemiz marka haline geldi. Sertifikamızı aldık. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Bir tam yarım var. Bir tane ortaya ızgara var.
Ben çıkayım mı ya? Şöyle askılara.
Benim ismim Halit Yılmaz. Burada Yalıköy, meşhur Yalıköy köftesini imalat ediyoruz. Müşterimize sunmak için burada hizmet ediyoruz. Daha önce Yalıköy köftesinin bir markası tescili yoktu. Onu Büyükşehir Belediyesi'nin sayesinde tescilledik, marka oldu. Şimdi insanlarımız daha çok merak ediyor. Daha çok ilgi gösteriyor. Satışlarımız biraz daha tabii yükseldi bu sayede. Onun için bu Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz. Bu bize böyle bir olanağı sağladığı için. Valla çok iyi oldu bizim için. En azından böyle bir zor durumda olmamak için bu tescili insanlarımız gördüğü zaman bize güveni daha çok sağladık. O yüzden çok büyük faydası oldu bize tescilin. Hayırlısı olur inşallah. Kaldırıyorum işte. Kaldırayım. Sağlam olsun.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Ordu Taflan Turşusu üretici sertifikanız coğrafi işaretli.
Azime Kontaş, kooperatifin denetimcisiyim ayrıca. Bu işe ilk baştan başladık kooperatif açılır açılmaz. Daha çok taflan, yerli yerinde taflan adında başladık. Büyükşehir Belediye'miz de bize bu taflanın turşusunun coğrafi işaretini aldı. Ondan sonra talep çoğaldı. Çok teşekkür ediyorum emeği geçenlerden. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar.
Coğrafi işaret tescilli ürün üretici sertifikalarınızı getirdik. Şurada Ordu Gallebi kavurması.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. O zaman yerlerimize koyalım.
Bunun tescillenmiş ve onaylanmış bir göstergesi olarak karşınızda kaydirik kavurma, melucan kavurma ve sakarca kavurma. Bizi biz yapan Ordu Tostu'nun üretici sertifikalarını bize layık gördüler. Sunumlarımız, yaratılışımız, yapışımız bütün haliyle Ordu'nun onayından geçmiş bir işletme olarak karşınıza hizmet veriyoruz. Tabii ki sertifika çok farklı bir boyut getiriyor insanlara. Coğrafi konum insanların gözünde o kadar güzel bir onur edilişe sunuyor ki lezzet, evet, lezzet ve damak tadı güveni getiriyor tamamen ve sertifika bizim için bambaşka bir bakış açısı oldu insanlar olarak. Tabii ki Büyükşehirimiz kesinlikle onlara çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Hilmi Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda hiçbir çalışma olmamıştı. Ne tostumuz açısından ne yöresel ürünlerimiz olarak özellikle çok teşekkür ediyoruz Hilmi Bey ve bütün çalışanlarına çok.
Evet, özelliği zaten bölgeden ekmeği ve sucuğu. Sucuk kendi imalatımız, kendi yaptığımız, kendi baharatın kıvamına göre ayarladığımız ekmeğimizi de fırından alarak taş fırını ekmeği onun arasında yapıyoruz. Yıllardır böyle devam ediyor. Bunu Türkiye'nin her iline kargo ile paket paket yapıp gönderiyoruz.
Bir şey var mı benden?
Teşekkür. Hali. Günlük kullanıyoruz, yaş hali. Bir gün dinlendiriyoruz. Bir gün de ertesi günü kullanıyoruz bunu. Mayonez, ketçap koyup yengen de yapıyoruz. Veya içine sosis koyup Ayak olur mu?